Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle en önemli bir videomuzda tekrar karşınızdayız. Evet arkadaşlar, bu videomuz neden önemli diye soracak olursanız, çünkü bu videomuzda İngilizce cümlelerin Türkçe karşılığını sizlere yazacağım. Bu sefer kelimelerin Türkçesini değil, direkt ben cümlelerin Türkçesini sizlere yazıp ve öğreteceğim. Bu videonun sonunda kendinize İngilizce konuşmak ya da İngilizce'de çeviri yapmak bu kadar basit miydi diye bir soru soracaksınız. Hazırsanız dersimize başlayalım. Evet arkadaşlar. Ben, sen, oyla cümle kurma mantığı. Örnek olarak I am a student. Bir kere I am ne demekti? Ben demekti değil mi? O zaman direkt ben ben yazıyoruz. A ise bir anlamını katıyordu. Yani ben bir buyum. Student ise öğrenci demek. Yani ben ne? Neyim? Ben öğrenciyim arkadaşlar. I am a student ya da kısaltılmış olarak I'm a student. Ben öğrenciyim oluyor. Burada ise arkadaşlar you are. You are ise arkadaşlar sen demek. Burada yine bir kişi, yani bir olarak kullanıyoruz. A doctor ise sen doktorsun. Yani sen doktorsun arkadaşlar. Bir sonrakinde ise arkadaşlar he is. He is a worker. Burada aramızda belki worker'ın anlamını bilmeyenler vardır. Worker işçi demek arkadaşlar. İleriki derslerimizde yine İngilizce'deki bazı kelimeleri Türkçe karşılığını yazıp sizlere öğreteceğim. He is a worker. Bu sefer o diyoruz. O ne? İşçi. O işçi. Ama kimin için diyoruz? He olduğu için erkek için diyoruz. O işçi. She is a doctor. Bu sefer kız için diyoruz. Yine o Doktor. Ama kız için unutmayın. He erkekler için, she ise kızlar için. It is a car. It'in anlamı ise bu ya da o demektir. Burada bu olarak kullanacağız. Yani bu araba. It is a car. Ya da this is a car. O da aynı anlama gelir. Yani bu araba anlamını katar. Burada ise arkadaşlar you are doctors. You'nun böyle bir anlamı da var. Yani siz, sizler anlamına da gelir. Yukarıda gördüğünüz gibi you are sen olarak kullanıyoruz. Burada ise arkadaşlar siz, sizler olarak kullanıyoruz. Bunu nasıl ayırt edeceğimizi sizlere öğreteyim. Eğer you, sen, yani burada sen derken bir kişiden bahsediyoruz değil mi? O yüzden gördüğünüz gibi cümlenin içinde e takısı kullanılmış. E burada ise yok. Çünkü burada siz, sizler. Çoğul kişi yani birden fazla kişiler. Oradan anlayabiliriz. You are doctors. Sizler doktorsunuz. Sizler Sizler doktorsunuz. Burada ise arkadaşlar we are. We are biz demek. Buna da e takısını getirmemişiz. Çünkü biz birden fazla kişiyiz. We are friends. Friends arkadaş demek. Sonuna S takısı gelmiş. Bu birden fazla kişi olanların hepsinde S takısı gelir. Çünkü S ya da S çokluktu değil mi? Evet. Ee, we are friends. Yani biz arkadaşlarız. Biz We are friends. Biz arkadaşlarız. Burada ise arkadaşlar they. They are workers. Workers. Yani onlar. They are onlar demek. Ya da they onlar işçiler.
Onlar işçiler. Şimdi bir kere daha tekrar edelim. Ben hepsini de tekrar kurallarını anlatacağım. I am the I'm a student. Ben öğrenciyim. You are a doctor. Sen doktorsun. Yine özellikle şu you'la, yani sen olan you'la e, sizler olan you'yu karıştırmayın. He is a worker. O işçi, erkek için. Hatta şuraya da yazayım. Şuraya da kız. Şimdi arkadaşlar, she is a doctor. O doktor ama kız için diyoruz. It is a car. Bu araba. You are doctors. S takısı gelmiş. Sizler doktorsunuz. Bu arada arkadaşlar, it is yani bu o anlamına da gelir dedim ya. Ki e, sakın bunu yani erkek için ya da kız için ya da e, insanlar için kullanmayın. Çünkü bu nesneler için ve hayvanlar için kullanılır. Karşınızdaki kişi e, hakaret olarak anlamamasını istiyorsanız it is'i e, can, hayvanlar ve nesneler için kullanın. kullanın. We are friends. Biz arkadaşlarız. They are workers. Onlar işçiler. Evet arkadaşlar, böylelikle bir videomuzun da sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorumlarda beni desteklemeyi unutmayın. Bu videoyu da sevdiklerinizle paylaşın. Görüşmek üzere. Bye.